Buyurun. Sayın Hocam, dün itibariyle Cumhuriyet Üniversitemizin rektörlük görevine resmi olarak başladınız. Biz de bugün teşkilatımızla birlikte il başkanımız, kadın kolları başkanımız, merkez ilçe başkanımız ve gençlik kolları başkanımızla sizlere hayırlı olsun ziyaretinde bulunalım dedik. Öncelikle görevinizde hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah muvaffak etsin diyoruz.
Amin, sağ olun.
İnşallah Cumhuriyet Üniversitesi şehrimiz için önemli. Cidden bir şehrin kalkınması üniversitesiz olmuyor. Bu kapsamda bizler sizlerle birlikte hem üniversitemizi hem şehrimizi büyütmek için, geliştirmek için, Cumhuriyet'in şehri 100. yılına yakışır bir şehir ve üniversite yapabilmek için el birliğiyle çalışacağız. İnşallah önümüzdeki süreçte güzel işler yapacağız. İnşallah başarılı, örnek olacak işlere hep birlikte imza atacağız. Biz Sayın Bakanımız başta olmak üzere siyasi kadro olarak hep şuna önem veriyoruz. Ortak akılla şehri idare edelim diyoruz. Şehrin sorunlarını ve çözüm yollarını ortak akılla, istişareyle belirleyip gücümüzü daha tasarruflu, daha verimli olarak kullanalım diyoruz. İnşallah oluşturacağınız buna uygun ekiple birlikte hem şehrimizi hem de üniversitemizi kalkındırmak için el birliğiyle çalışacağız.
Nezaketinize, bilginize çok teşekkür ederim. Her zaman destek oldunuz, moral verdiniz. Sürecin başından beri hem Sayın Vekilim, hem il başkanımız, hem gençlik kolları, hem kadın kolları, hem de ilçe başkanımız sağ olsun. Her zaman görüştüğümüz, istişarede bulunduğumuz kişiler oldunuz. Görevler başlamakla bitmiyor. Göreve başlayınca her şey başlıyor. Önce böyle bakmak lazım olaya. Ama hiçbir görev tek başına sona erdirilemiyor. Kurumlar arası işbirliği şart, ekip çalışması şart. Bir de bakış açınızın doğru olması gerekiyor. Bakış açımız burada herkesin hizmeti hak ettiği, her şeye layık olduğu, güzel şeylere layık olduğu şeklinde. Dolayısıyla bu güzel şeyleri gerçekleştirirken de kurumlar arası işbirliğinin de kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlarımıza hizmet için elimizden geleni yapacağız.
Teşekkür ediyoruz. Sizler iyisiniz. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Allah mübarek eylesin.
Amin. Amin. Allah razı olsun.
Allah güç kuvvet versin.
Allah utandırmasın. Amin.
Dostların duası ve yardımıyla inşallah.